Bunları mı koysam? Mm-mm. Şunu mu koysam? Olmadı. Bunları mı koysam acaba? Smarta, bunlar burada oldu sanki. Ne dersin?
Oldu. Bunları da yanına koyabilirsin.
Hmm. Tamam. Smarta, peki bunlar?
Hmm, Sevcan, çok eşya var.
Evet Smarta, mutfağa bu şekilde mümkün değil sığdıramayız.
Hmm, ay, peki ne yapacağız?
Artık zamanı geldi. Yeni bir mutfak seti görmüştüm. Ben onu almaya gidiyorum. Sen de burayı birazcık topla, olur mu?
Tamam. Bunlar şimdilik burada dursun. Tabakları da buraya koyalım. Hop. Bardakları da alalım. Ay. Hop. Bunu da iteyim. Oy, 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 oy.
İşte Smarta. Sana bahsettiğim mutfak seti bu.
Kocamanmış Sevcan.
Evet, bak burada mikrodalga fırını da var. Bak, burada da bir bölmesi var. Baharatları buraya koyabiliriz. Karabiber, tuz, bezelye konservesi, kayısı reçeli ve fasulye konservesi. Aşağıda da yerimiz var. Hmm. Un, şeker, patlamış mısır. Tabakları yerleştirelim.
<laughs> Buzdolabı burada Sevcan. Hop.
Evet Smarta, dolabın üstündeki rafa bu bardakları koyabilirsin.
Sevcan, burada da bir çekmece var bak.
Oraya da çatal, bıçak ve kaşıkları koyalım. <laughs> Burada ocak var. Tavayı buraya asalım. Kepçeyi de bunu öbür tarafa. Makarna makinesi de tezgahta dursun. Her an ihtiyacımız olabilir.
Sevcan, bu da mı mikrodalga fırın?
<laughs> Hayır, bu normal fırın. Altta da bir dolap var. Bakalım. Bardakları ve tabakları da buraya koyabiliriz. Böyle mutfağımız çok kullanışlı oldu.
Burada güzel güzel yemekler yaparız. <laughs>
Siz yeni mutfağımızın en çok nesini beğendiniz? Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>